Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Tekirdağ'da Yalı Çapkını'nın sahnesi çekiliyor. İşte Seyfer'in Kazım Seyran'ı Tekirdağ'a kaçırmış arkadaşlar, kapatmış eve. İşte o görüntüleri Ferit de Seyran'ın kurtarma peşinde. Muhteşem kamera arkası darbe alacak, hastane çekimleri de yapılacak arkadaşlar ve de sahnesi de çekilecek. Kamera arkası muhteşem görüntülerini Dizi Haberler kanalı olarak sizler için sunacağız arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden siz haberdar olacaksınız. Dizimizin Orhan karakterinden de otopark sahnesi çekiliyor. Otoparktan yeni görüntüler geldi arkadaşlar. İşte o görüntüleri de Emre Altun'un yeni görüntülerini sizler için paylaştım arkadaşlar. Yorumlarınızı ve sorularınızı bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.